Merhabalar, yeni nesil geometri serimize devam ediyoruz. Yine karşımızda bir e, çember sorusu var. Tabii ilginç bir soru. Hemen okuyalım. Demiş ki grafiker Tarık bir şirket için logo tasarlıyor. Önce bir daire çizip daha sonra eşit aralıklarla tepe noktaları dairenin merkezinde olan on iki adet eş ikizkenar üçgen çiziyor. Ve ikizkenar üçgenlerin taban açılarını vermiş bu arada. Buna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Yani bu simetrik bir şekil. Yani her bir aralık eş. E şimdi bizde bize kullandığı e, üçgen şöyle bir üçgen arkadaşlar. E, üçgen çizdim, kalp oluştu. Şimdi seksen, seksen, yirmi üçgeni aslında bizde kullandığı üçgen. E şimdi bunlardan kaç tane demişti? on iki adet demişti. Her birinin tepe açısı yirmi derece olmak üzere on iki tane yirmi iki yüz kırk derece edecektir. Ve iki yüz kırk dereceden arta kalan yüz yirmi dereceyi de bu boşluktaki beyazlar oluşturacak. Yani şu beyaz alanlar da birbirine eşit. Yani bunlar da on iki adet beyaz alan diye düşünürsek bunların her birinin de on derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın şu yayı hesaplamaya çalışacağım. Şurası on, burası yirmi, on, yirmi, on, yirmi, on olarak düşünsek, hatırlarsanız merkez açı gördüğü yaya eşitti. Çevre açı da gördüğü yayın yarısına eşitti arkadaşlar. Hemen hatırlayalım isterseniz. Bakın çevre açı dediğimiz şey üçgenin şeyin, çemberin üzerinden alınan üç noktayla oluşturuyordu. Alfaya iki alfa. E, merkez açı dediğimiz şey de tabii ki merkezden oluşuyordu. Ve bu da alfaya alfaydı. Yani merkez açı kendisini e, çevre açı da gördüğü yayın yarısına eşitti. E şimdi buradakilerin hepsi merkez açı. E, on, yirmi, otuz, on, yirmi, otuz da burada. E, altmış, e, doksan, bir de on burada var. yüz derece. Süper. Bu yay yüz derece ise ve gördüğünüz üzere bu A, B, C açısının da yani x açısında çevre açı olduğunu düşünürseniz x elli derece olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Yani yanıtımız elli. Cevap Ceyhan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni nesil sorulara devam edeceğiz. Bol bol çalışmaya devam. Tekrar tekrar kendiniz çözmeyi unutmayınız. İyi çalışmalar.